İyi akşamlar arkadaşlar. Açık Tribün TV'desiniz. Tekim. Yani açıkçası Alparslan'la beraber yorumlayacaktık. Çocuk ilk yarıyı yani izledi. İkinci yarıyı izlemeye kalkınca uyudu. Yani hakikaten Beşiktaş insanı uyutuyor. Yani gözlerimin altı şişti ben de hani maçı izleyeyim derken beni de uyuttu. Hepinizi de uyutmuştur zaten. Şimdi kimden başlayalım dersek iki tane konuşulacak konu var. Bir başkan, iki Ole Hoca. İşte hangisinden başlayalım? Hoca ile başlayayım. Yani şimdi takımın ilk yarı çıktığı kadroya bakıyorsun, işte santrforsuz bir oyun deniyor. Rafa'yı merkeze şeye aldı, forvet hattını aldı. Kadroya bakıyorum: Svensson, Emirhan, Paulista, Gedson. Yani iyi tarafından bahsedeyim. Şimdi Mustafa'nın gayretini beğendim ama çok savruk bir oyuncu. Yani hala nerede ne yapması gerektiğini, yani topu kontrol ederken o amatörlüğü şeyi görüyorsunuz. Yani dibine kadar hissettiriyor. Aynı durum Semih'te de var. Hani bir gelişim göstermeyi bırak, Semih mesela çok geri gitti. Beni şaşırtıyor. Yani bir tek zaten Mustafa'yı kullandı. Şimdi hocayla şöyle başlayabiliriz. Şimdi geçen haftaki maç sonu şeyinde, yayınında eğer ki diyorsanız ki bu takımı ilaç kurtarmaz, buraya bir ameliyat lazım. Ben açıkçası ameliyatın ne olacağını çok merak ediyordum. Özellikle bu maçı da o özelde izledim ama bir ameliyat gördüm mü derseniz görmedim. Şimdi hoca ile ilgili şunu söyleyebilirim. Şimdi değişiklikler zaten facia. O tarafı hani konuşacağız. Ama bence ben başından beri söylüyorum. Yani kanatsız kartal olmaz. Başından teşhisi yanlış yaptı. Yani teşhis yanlış olunca tedavi de olmuyor haliyle. Yani bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Sağlıkla alakalı bir sıkıntınız var veya herkesin başına <laughs> gelmiştir. Sanayilerde herkes bu sıkıntıları yaşıyorlar. Aracı götürüyorsunuz, işte bir sıkıntısı var falan, işte tespit edilemediği sürece orayı sök, burayı tak, orayı sök, burayı tak, doğru giden yerlerde aslında bozuluyor. Ben şundan tarafım, başından beri bunu söyledim. Elmas dizilim, baklava dizilim, adına ne dersiniz? Yani bu takımın hiçbir şekilde kanadı olmadığı için bu oyunları oynamayacağını düşünüyorum. Yani bunda da yanıldığımı da düşünmüyorum. Hala aynı fikirdeyim. Yani senin elinde Masuaku gibi bir oyuncu var. Bu 3-5-2'nin zaten kanat oyuncusu. Bir sol bek değil aslında Masuaku. Sağ tarafa da Rashica Maşisa birini uydururdun yani git geldi. Hatta biri daha defansif, biri daha ofansif olurdu. Arkaya çekerdin 3 tane stoperi. Paulista'yı merkeze alırdın. İki kanadı da atardın. Eğer elinde yoksa, benim yani şunu da düşünüyorum. Yani stoper sayım az falan diye düşünüyorsan giderdin altyapıdan birini alırdın. Birini oraya devşirirdin. Bir şey yapardın. Ama çift santiforlu işte atıyorum Semih'ti, Mustafa'ydı. Immobile bu kadar gebermemişti gerçi o zaman. Ya da Immobile'ydi, bir şey denerdin. Arkasına Rafa'yı koyardın. Orta saha oyuncuların var. Yani Bir şekilde bununla beraber sezonu tamamlardın. Ama tabii o da belki kafasındaki oyunu oynamak istiyordu. O sistemi oynamak istiyordu daha doğrusu. Oyunu doğru kelime olmadı. Oyun başka bir şey. Sistem başka, diziliş başka bir şey. Ben kafadan dizilişte hata yaptığını düşünüyorum. Çünkü kanadı yok yani. Kanadın yok. Rashica bir kanat oyuncusu. Yani Beşiktaşların istediği ofansif bir kanat oyuncusu değil. Sol tarafında zaten hiç yok. Ön tarafta da üretemiyorsun. Yani sürekli teklerde düşmeyelim. İşte kafa vuran oyuncun yok. Mesela korner oluyor, ne bileyim bir duran top oluyor. Demiyor ki kimse ulan buradan bir tane atar mıyız diye aklınızın ucundan bile gelmiyor. Hatta ben top kornere çıktığı zaman veya ne bileyim bir duran top olduğu zaman üzülmeye başladım yani. En azından akan oyunda bir şeyler yapabiliyordum. Yani ilk yarıyı suçlatmadan tamamlamışız. Yani Göztepe öyle ağam şahım bir takım değil. Buradan belirteyim yani aklınızda kim var? Hani kaç tane oyuncusu var? Yani ne oynuyor mesela yani? Bir ekstra bir oyunu yok. Zaten hani mevzu Göztepe değil. Bütün maçlarda aynıyız. Ama değişikliklere gelirsek yani Tayyip, Salih ve Semih oyuna girdi. Hadi Semih'i bir yere kadar anlayabilirim ki Mustafa bence gene hareketliydi. Semih daha da şey oldu orada. Yani Semih'e birinin konuşması lazım. O gitgellerle alakalı. Hani gitmiyor gelmiyor. Yani takım kontra atağa çıkıyor. Mesela Semih'e bakıyorum ben. Hani şimdi video çekeceğim diye daha farklı gözle izliyorum. Sol taraftan bakıyorum. Ya bu kop gitse yani sen hücum oyuncususun. O bakıyorum arkada kalmış. Yani bir oyuncu mental sıkıntılardan bahsetmiyorum. Ya Semih'te şey sıkıntısını görüyorum. Ya aşırı kas yüklediler ya hani kilo problemi var gibi. Yani çok kalın duruyor. Ve kıvraklı gitti. Yani Semih ilk çıktığında mesela hatırlayın en azından tık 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 gidiyordu ediyordu. Topla beraber hızlıydı, hareketliydi. O kıvraklığı hareketi azaldı. Hatta Agüero benzetmesini hepimiz yaptık. O benzetmeye uyan bir tarafı vardı ama şu son haftalarda hani daha doğrusu bu sene baktığımızda Semih'te bir hantallık, bir kalınlık görüyorsunuz. Hareketi de azaldı. Ama asıl burada şimdi gelmemiz gereken yer bence başkanın tarafı. Şöyle ki ya şimdi başkan abi Kenny Arroyo diye bir oyuncu aldın. Yok. Yani devre arasında yapılacak transfer belliydi. Yani herkes kör olan bile görüyordu bu takımın bir kanat oyuncusuna ihtiyacı olduğunu. Yani Kenny Arroyo'yu getirdin. Dedin ki scouting transferi dedin. Tamam eyvallah işte aradık bulduk. İşte kim buldu ben mesela onları çok merak ediyorum. Yani açıkçası geçmiş yönetimlere sallamak kolay. Ki bu geçmiş yönetimleri aklamıyorum yani. Onlar zaten hani hepimizin malumu da. Ya bu Kenny Arroyo'yla mesela Ricardo'yu kim buldu? Hani Kenny Arroyo'yu gördük. Olabileceğini de düşünüyorum bu arada. Yani çocukta bir kumaş, bir yetenek var. Ama olmadı. Yani olmuş bir oyuncu değil. Ve ama para verip aldınız. Yani altyapından çıkarttığın oyuncularla arasında ben öyle uçmuş kaçmış bir fark görmüyorum. Yani Fahri Kerema'yı Hangi maçta izlemiştik? Şimdi tam maçı hatırlamıyorum ama gördüğümü izledim. Ben çocuğu çok beğendim. 10 dakika falan oynamıştı. Safi yetenekten bahsedersek o da çok yetenekli bir çocuk. Ama Elan Ricardo'yu bir dakika bile izlemedik ya. Abi takıma bir tane transfer yaptım. Bir dakika oynayamıyor mu ya? Bir dakika oynamadı daha. Ya bu büyük bir yönetim başarısı. Şimdi yönetimle ilgili başka bir konuya geleceğim. Başkan çıkmış, ben izlemedim. Sinirlerimi bozar. Zaten hani konuşması zaten çok ağır. İnsan sıkıyor dinlerken. Yani falan filan tutuluyor, konuşuyor. Şunu çok merak ediyorum. Ya şimdi diyorsun ki Immobile ile sene sonu vedalaşacağız. Immobile de açıklama yapıyor. Diyor ki işte ben mutluyum, gitmeyeceğim. Tabii mutlu. Yani 10 milyon euro para alıyormuş. Yani zaten Immobile'yi gönderme imkanınız yok. Ya gitmeyecek zaten. Yani bu zamana kadar büyük kontratlarla imzalayıp da giden kaç tane futbolcu var? Beşiktaş'ta veya diğer büyük takımlarda kötü olduktan sonra hepsi parasını ya aldı gitti veya gitmedi. Al şey örneği var işte, Amartey örneğini görün. Adam futbolu bırakacak neredeyse. Kulüp bile bulamadı. Bu da Ahmet Nur Çebi'nin işte büyük becerisi. Şampiyon yaptı ya takımı. O üstleniyordu onu. Ama hani burada başkanda da şunda kalıyor. Ya bir transfer yapmadın abi. Yani hiç yapmasaydın gene anlaşılabilir tarafı vardı. Ama yaptın, yaptığın ortada görüyoruz. Yani diyorum ya, çocukla beraber şimdi hevesli Alparslan işte video çekeceğiz, beraber çekelim falan. Hani oturuyor işte maçı izlemek istiyor. Ya ilk yarı 2-3 <laughs> kere kaldırdım şurada. Ama ikinci yarı dayanamadı, uyudu. Yani dayanamadı. Yani hakikaten dayanılacak gibi değil. Takımla alakalı bir tek ne bileyim işte Alex Oxlade-Chamberlain çok eleştiriliyor bizim taraftar, işte hoca bununla ne görüyorsun falan diyor ama ben buna katılmıyorum. Alex Oxlade-Chamberlain çok yetenekli bir oyuncu. Attığı gol pası ya da maçın içerisindeki şeyler ama şu var ya, oyuncu fiziksel olarak zaten hazır değil. Ha olabilir mi? Yaşı ileride ama kamp dönemleri çok önemli şeylerdir. İşte atıyorum kamp dönemini geçirir, seneye oynayabilir, iyi olabilir, çok çok iyi olabilir. Ona şeyim, şimdi kadroda oyuncu bazında gitmek istiyorum. En azından senenin kadrosuyla ilgili kafamızda bazı şeyler oturur diye düşünüyorum. Şimdi bu takım tabii ne oynayacak? Bir kere Türkiye'de kafaya oynamak istiyorsan zaten önde oyun oynayacak. Onun üzerinden gidelim. Şimdi kalede Mert var. Tamam, Mert iyi bir kaleci. Svensson iyi bir yedek olur. Asla bir takımın as oyuncusu değil. Yani çocuk belki tatlı çocuk, iyi çocuk, iyi hoş ama hani Beşiktaş kalibresinde değil. Hani iyi bir sağ bekiniz olur işte. Rosier'in iyi zamanını düşünün. Gibi bizde oyuncu değersizleştirme de var bu arada. İşte bir Rosier oynar, yedekte bekler. İşte sakatlık olur, ceza olur, bir şey olur. O zaman Svensson oynar.
Emirhan yani bu kadroda işte parıldayan yıldız aslında o. Ha, Emirhan da aslında bir takımın as stoperi bence değil ama ben Emirhan'ı gene de beğeniyorum. En azından çocukta şunu görüyorum. Mesela cesaret bir stoperde, defans oyuncusunda önemli. Karşındaki rakipten korkmamak, didişebilmek. Yani o çekingenlik, ürkeklik yok Emirhan'da. Emirhan hani özgüvenli oynuyor. Ha, Beşiktaş da kalıcı olacağına inanıyorum. Yani önü açık kalmalı. Paulista sakatlık sıkıntısı var bir kere en başta. Kötü bir stoper değil ama sakatlık sıkıntısı var. Ve fiziksel olarak mesela bu seneyi sakat geçirdi. Görüyorsunuz yani düşüşü. Mesela bu maçta daha iyiydi. Geçen maçlarda çok daha kötüydü. Ama önde oynayan bir takımın stoperi midir derseniz benim gördüğüm bu Paulista değil. Geçmişinde ben çok izlemedim Paulista'yı. Onunla ilgili hani oyuncunun karakteristik özelliği budur demiyorum ama kapalı gömülen takımlarda iyi ama sanki açık alanda biraz defoları var gibi, hantallığı var. Yani ondan çok emin değilim. Olabilir. Masuaku defansif bir bek değil. Aslında dediğim gibi yani 3-5-2'nin sol kanadı aslında Masuaku. Oynayabilir. <clears throat> Hacı Ahmetoviç yani hiçbir zaman bir 6 değil. Aslında 8 oyuncusu yani Hacı Ahmetoviç. Orada çok kötü olduğunu düşünmüyorum ama iyi midir dersen Beşiktaş kalibresi gene değil. Yani Hacı Ahmetoviç de anca bu takımın içinde bulunabilir. Yani geri çağrılması, çağrılmaması, yani niye çağrıldı ya bu Kenny Arroyo'yla Elan Ricardo'nun transferini gördükten sonra iyi olmuş. Alex Oxlade'le ilgili zaten görüşümü söyledim, bir daha söylemeyeyim. Gedson Fernandes aslında ya mesela hiç hakkında böyle düşüncelerimin oturmadığı oyuncu Gedson Fernandes. Yani yağ mı, bal mı, tuz mu, ne yani çok anlayamıyorum. Çok hareketli bir oyuncu ama aynı zamanda o kadar üretmeyen bir oyuncu. Mesela driplingleri var ama çok saçma sapan yerlerde top kayıpları var. Bir şey diyemiyorum. Mustafa dediğim gibi yani çocuğun bir kumaşını olduğunu görüyorsun ama ya inanılmaz savruk. Ha, sene sonuna kadar sürekli 11 oynatırsa, bir gelişim gösterirse gösterir, gösteremezse o çıta vardır yani bir futbolcu olabilme bir baremi var. O şeyi attığın zaman olabiliyorsun. Yani henüz atmış değil. Çok gayretli, çok istiyor, çok ediyor. Yeteneği de var belli. Ama ve lakin Mustafa da dediğim gibi o savrukluktan kurtulabilmesi lazım. Psikolojik olarak bir sıkıntısı vardı. Hani onu eşiği aşmış değil. Rafa iyi bir oyuncu ama özüne bakarsan Rafa da normalde kapalı defans oyuncusu değil. Rafa da aslında kontra atağa uygun bir oyuncu. Aslında zaten takımın genel sıkıntısı o.
Salih bitik. Semih inanılmaz derecede geri gidiyor. Eğer satabiliyorlarsa satsınlar. Çünkü hani diyorum ya mesela bak çok büyük bir sakatlık geçirmedi, bir şey yaşamadı bu seneyle ilgili. Bak psikolojik çöküntüden bahsetmiyorum Montella ile başlayan ama abi bir oyuncu nasıl bu kadar kalınlaşır, nasıl bu kadar hantallaşır? Bak şimdi izlerken şeyi görüyorsunuzdur. Herkes görüyor yani. Görüyorsunuzdur, doğru bir laf olmadı. Herkes görüyordur ki Semih savruk, işte ne bileyim topu kontrol etmekte zorlanıyor, işte ne bileyim ne derler, çevre görüşü iyi değil. Hani neresinde kim var kim yoktan haberi yok. Yani o şekilde bir oyun görüyorum. Ama hani onlara takılmıyorum. Yani onlar psikolojiktir. İşte ne bileyim o sene başında işte Montella'yla yaşadığı sorunlardan beri gelebilir ama oyuncuda hantallık ve kütük gibi olmuş ya. Yani dönmüyor, etmiyor. Mesela ilk geçen seneki maçlarını falan açın. En azından mesela bazı golleri falan var. Attığı goller falan var. Trabzon maçı mı, Trabzon maçı var mesela. Yani ne kadar kıvrak, ne kadar hani hızlı ve şey olduğunu göreceksiniz. Hatta ilk bu Rıza Hoca mecburi oynatmıştı. O maçı bir izleyin. Takımın ismini hatırlamıyorum. Avrupa Kupası maçıydı. Ne kadar etkiliydi. Yani birebir de etkili, hızlı, çabuk, dar alanda çok patlaması olan bir oyuncuyken bu kadar nasıl hantallaştı? Aklına da insanın birkaç tane şey geliyor. Acaba onun da bu Afrikalı oyuncular gibi bir 4-5 yaş mağarası mı var? Yani bu Türkiye'de de olan şeyler bunlar. Genelde alt yaş gruplarındayken çocukların yaşlarını mahkeme kararıyla ufaltıp futbolcu olmasının önü açılıyor. Yani neden? Çünkü sen yaşıtlarına göre çok daha iri oluyorsun, çok daha hazırlaşmış oluyorsun. O senin işte 17 yaşındaymış falan oluyor. Ama özünde öyle olmuyor. 24-25'i geçmiş oluyor. Öyle bir oyuncu mu? Ondan emin değilim. Bunu kim çalıştırıyor, buna kim program veriyorsa değiştirsin. Yani zannetmiyorum yani yağdan kilo aldığını zannetmiyorum. Kastan almış, kastan acil kas vermesi lazım. Yani kas kaybına gitmesi lazım. Çünkü aşırı derecede hantallaşmış. Ya spor salonunda çok fazla çalışıyor. Şimdi spor salonunda çalışmayı çok böyle önemli bir şeymiş gibi gösteriyorlar ama futbolcu için çok iyi bir şey değil. Yani sen bir bodybuildingçi değilsin. Yani vücut geliştirmeci değilsin. Fitnessçi değilsin. Yani şu şekilde olmaman lazım. Yani bu olduğun zaman dikkat edin, eskiden bodybuildingçiler vardı. Dönemezler. Yani o kas insanı hantallaştırır, kıvraklığını alır. Onun bir oranı var. Onu kaybettiğini düşünüyorum. Çok da Beşiktaş'ta konuşulacak konu olduğunu düşünmüyorum. Hoca gelecek seneye ne yapar derseniz, valla hocadan da eski güvenim, yani mesela oyun şeklini değiştirmesi, kontra ataktan Pas oyununa, oyuna hükmederek oynamaya çalışması benim için çok büyük bir artıydı. Bir haftada bunu görmüş olması. Ama bunlara çare bulabilecek mi? Ondan emin değilim. Yani sonuçta şöyle bir şey var. Şimdi Valerien İsmailciler vardı. Biz şimdi bir sene önceden bu takımın olmayacağını falan söylediğimizde kendi kadrosunu kursun falan diyorlardı. Adamın oyun planında, oyun sisteminde zaten sıkıntı vardı. Yani uzun topu şişir Weghorst'a indirsin, sekene vursun da böyle bir oyun yok Türkiye'de. Zaten büyük takım oyunu değil. Onu Şumudeka oynuyordu Gaziantep'teyken. İyi hatırlayın. Üçlü oynuyordu, ileriye vuruyordu falan. O defans oyunu. Ama Olle Hoca'yla ne kadar olur çok emin değilim. Yönetimle tabii nasıl bir uyum gösterecekler, nasıl transferler gelecek onlardan emin değilim. Sonuçta bir yerde de hak veriyorum. Kanatsız bir takımla oynuyor. Ama dediğim gibi yani madem kanadın yoksa ona uygun bir sisteme geçiş yapması lazımdı. Ben en büyük hatasının o olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani çok da böyle yani takımın oyunuyla, oyuncusuyla ilgili konuşulacak şey yok. Yani izliyoruz işte öyle. Görüşmek üzere, hoşça kalın.